Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli takipçiler, değerli arkadaşlar. Kitabımız Kur'an-ı Kerim'den Kasas suresi on dördüncü ayeti kerimeden okuyacağız Allah'ın izniyle. Allah Celle Celaluhu emrettiği üzere okumayı, anlamayı, iman edip, amel edip yaşamayı cümle ümmeti Muhammed'e ve bizlere de nasip eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lemma belaga eşuddehu vesteva ateynahu hükmen ve ilmen ila ahiril ayet. Bahsedilen Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam'ı Cenab-ı Allah Firavun'un sarayına yerleştirmişti. Sarayda büyüdü. Rüşt çağına ulaştı. Akıl bali çağına ulaştı. Vesteva yani yetki, etki sahibi oldu. Ateynahu ona biz verdik. Hükmen ve ilmen. Hikmet ve ilim verdik. Hikmet ve ilim verdik. Hikmet neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edebilme kabiliyete, kabiliyetine denir. Ama bizim toplumda hikmet Kur'an-ı Kerim'de geçer. Çocuğumuzun adını koyalım. Hikmet, hikmet. Var. Çok hikmet diye isimli arkadaşlar var. Evet, isim olmuş ama hikmet anlamı nedir? Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt edebilme kabiliyeti. Ve ilmi, ilmen ilim, bilgi. Eğer bir insanda bilgi yoksa ve bu öğrendiği bilgi sebebiyle neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ayırt etme kabiliyeti de yoksa vay haline kül başına. Şu anda yüz küsür yıldır bu toplum bu ilimden, bu hikmetten mahrum. Allah ilmi ve hikmeti verdik diyor ona. Tabii ki buradan her mümin Müslüman için de geçerli bu.
Ve kezalike, ve işte böyle neczil muhsinin. Ha bak açıkladı. İşte böyle muhsin olanları, iyi olanları biz böyle mükafatlandırırız. Ceza Arapçada karşılık demek. Eğer iyi ise iyinin karşılığı, kötüyse cezanın karşılığı ceza. Ceza Arapçadır. Türkçe'de konuşuyoruz biz cezayı. Ama cezanın sadece suç teşkil eden işin karşılığı olarak biliyoruz. Ama ceza Kur'an-ı Kerim'de iyiliğin de karşılığı, yapılan yanlışın da karşılığı. Ceza karşılık demek. Ve dehalel medinete ala hini gafletin min ehliha. Ehlinden, yani Firavun ve ehlinden, ehlinden habersiz bir zaman halinde iken şehirde şehre girdi. Yani Mısır'daki saraydan çıktı, şehrin içine girdi Musa Aleyhisselam. İmtihan, imtihan değil mi Mehmet amca? Yani bütün imtihanı hele hele büyük, yüce peygamberler yaşar bize örnek olması için. Burada da işte Musa Aleyhisselam'ın, bak hiç ismi burada geçmediği halde biz siyak ve sibakından anlıyoruz değil mi? Bundan önceki konu Musa'ydı değil mi? Ve Firavun'du ve Firavun'un sarayıydı. Musa fevecede, hemen orada buldu. Buldu. Fiha, o şehirde buldu. Raculeyni, iki adam. Kardeşim birazcık sabret yahu.
Gel, geldi herhalde hocam da.
Tamam birazcık beklesin ya. Adam abdest alıyor işte. Raculeyni, iki adam orada şehirde buldu. Yaktetilani, ikisi birbiriyle savaş yapıyor, dövüşüyor.
Kıtelan.
Hada, birincisi min şiatihi, Musa'nın taraftarından idi. Grubuydu. Grup, Şia grup.
Şia grup.
Yani Firavun'un döneminde iki grup yaşıyordu. Birisi Yakup Aleyhisselam'ın soyundan gelen İsrailoğulları, bir de Gıpti'nin soyundan gelen, Firavun'un soyundan gelen Gıptiler vardı. Onlara Gıpti ve İsrailoğlu denir. İki grup.
Bu Şiati Musa da zaten Yakup'un soyundan geldiği için o grubundan idi birinci adam, dövüşenlerden biri. Ve hâdâ min advuhi, onun biri de düşmanından idi.
Düşman grubu.
Düşman. İşte burada biz de kimin dost, kimin düşman olduğunu iyi bileceğiz. Aslıhu, nesluhu derler ya. Mehmet amca, atalarımız ne güzel demiş değil mi? Ve bir de is yanına gidersen is bulaşır, mis yanına gidersen mis bulaşır diye. Hatta adamın birisi çarşıda mis dükkanların arasında geçerken bayılıp düşmüş. Adama o kadar kokular sürmüşler ki adamı bir türlü ayıktıramamışlar. Oradan geçen adam onu tanıyormuş. Hemen getirmiş, burnuna bir şey kokulatmış. Adam hemen ayağa kalkmış. Yakalamışlar bunu. Sen ne yaptın bu adama? Bak biz sabah beri uğraşıyoruz. Demiş ya bu adam dabakhanede çalışıyor. O dabakhanede derileri köpeklerin pisliğiyle yaparlarmış. O pisliği ona kokulatıverdi, adam kalkmış. Yani neye alıştıysa adam onunla yaşar. Ha, nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz buyuruyor ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte arkadaşını, ırkını, soyunu, sopunu, toplumu iyi seçeceksin. Ama ırkçılık dinimizde yok. Irkçılık yok. Yani ırkçılık nedir? Yaratılış kabiliyetiyle gruplara ayrılmıştır. Allah onu da bize haber veriyor Celle Celaluhu. Ben sizi gruplara ayırdım. Sadece tanınasınız diye. Arap, Acem, Türk, Kürt, siyah, sarı, değil mi? Kırmızı benizli, çeşitli, simsiyah ama sadece tanınmanız içindir bu.
Evet.
Üstünlük taslamayın.
Değil.
Üstünlük ancak takvadadır. Takvadadır. İşte yalnız kiminle beraber olduğunu iyi bileceksin. Festagâsehu ellezî min şi'atihi, grubundan olan kişi ondan, yani Musa'dan yardım istedi. Kime karşı? Alellezî min aduvvihi. O düşmanı olan kişiye karşı.
Düşmanına karşı.
Yani Kıpti'ye karşı o İsrailoğullarından olan adam Musa'dan yardım istedi.
Musa Aleyhisselam tabi ne kadar uğraştıysa da Allah Musa Aleyhisselam'a öyle bir güç vermiş ki fe ve kese fe ve kezehu Musa. Musa ona bir yumruk vurdu. Bir yumruk vurdu. Fe kada aleyhi, orada adamın işini bitirdi. Yani adam öldü. Mehmet amca yukarı kaldırırsan şöyle daha iyi olur. Ayeti bayağı büyük okuduk. Şimdi kâle hâdâ min ameli şeytani. Dedi ki bu şeytanın ameli. Şöyle üstüne bas, lambası yanar. Üstten üstten. Ha. Küçük düğme var arkada. Ha. Kaldır. Ha. Dedi ki Musa Aleyhisselam bu olay şeytanın işi. Şeytanın oyunu. İnnehu aduvvun, muhakkak o şeytan düşmandır. Mudillun mübin, apaçık saptırıcıdır. Ha. Evvela o vesveseye iyi dikkat edeceğiz. Vesvesecinin şerrinden Allah'a sığınacağız. Allah'ın yasası böyle. Gale Rabbi, Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi inni, şüphesiz ki ben zalemtü nefsi, nefsime zulmettim. Fağfirli, beni bağışla. Fegafara lehu. Allah onu bağışladı. İnnehu huvel gafurur rahim. O Allah gafur, bağışlayan, rahim, hak edene hakkını verendir. Gale Rabbi, yine Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi bima en'amte aleyye, sen bana verdiğin nimet sebebiyle felen ekune zahiran lil mücrimin. Bundan sonra mücrimlere, kavmimden de olsa, ırkımdan da olsa, mücrimse adam, suç işleyense, suçluysa mücrimlere arka çıkan olmayacağım diye Musa Aleyhisselam böyle dua etti. Fesbaha fil medineti, şehirde sabahladı. Artık saraya da dönememiş. Şehirde sabahladı. Hafi haifen, korku, korkarak, korku içinde ya terakkabu, takip ederek, izleyerek. Fe izâ ellezî tensarahu bil emsi. Dün kendisine yardım ettiği adam o zaman Yes tesrihuhu, yine ondan yardım istiyordu. Ona bağırıyordu. Ya Musa bana yardım. Yine o bir başkasıyla daha yine dövüşüyor. İşte insanoğlu bu. Yani baban peygamber de olsa iman yoksa veyahut da itikat, amel zayıfsa her şeyi yapar. Kale lehu Musa. Musa ona dedi. O bağıran kendi taraftarından olan Musa'nın, şey, Yakup'un soyundan gelen İsrailoğullarından olan adam adama dedi. Musa ona dedi. İnneke muhakkak ki sen legaviyyun mübin. Sen apaçık bir azgınsın. Bu sefer felemma en erade en yaptışe billezî huve aduvvun lehuma. O iki düşmandan o kişiyi tutmak isteyince, o ikisini de tutmak isteyince Musa Aleyhisselam, bu sefer Musa Aleyhisselam dün katil oldu, birini öldürdü ama bu sefer ikisini tutmak istedi. O ikisinden ikisini de düşmanını da o kişiyi de tutmak isteyince Gale dedi ki o kim bu?
Taraftar.
Heh. O Şia grubu tarafından olan adam dedi ki ya Musa bak bak hemen iftiraya bak, hakarete bak Mehmet amca. Ya Musa, ey Musa, eturidu istiyor musun en taktüleni, beni öldürmek mi istiyorsun? Kema katelte nefsen bil emsi, dün bir nefsi sen öldürdüğün gibi. Allah Allah. Şu imtihana bak Mehmet amca ya. Bir adamın biri tarafından dövüldüğü anda ara, araladı. Hatta şeytanın oyunu olarak ona bir yumruk vurdu, öldü, kurtuldu. İkinci gün aynı şirret adam bir başkasıyla dövüşüyor. Yine yardım istiyor. Bu defa Musa bir, bir kişi bir delikten iki defa astırılırsa ahmaktır buyuruyor ya Allah Resulü. Ya Musa peygamber olacak. Ve işte ikisini de tutup aralamak isteyince bu defa hemen bağırıyor. Yani Musa'yı orada ifşa ediyor.
İn turidu illa en tekune cebbaran fil ardı. Bu yerde, bu şehirde sen zorbacı, dilediğini dilediğine yapan zorbacı olmak mı istiyorsun? Ve ma turidu en tekune minel müslihin, ve sen ıslah edicilerden olmak istemiyorsun. Islah edicilerden olmak istemiyorsun. Ve ca'e raculun min aksal medineti yas'a. Ama Allah'ın takdiri bambaşka bir şey değil mi? Şehrin uzağından bir adam koşarak geldi. Yıllarca Mehmet amca bize Kur'an-ı Kerim'i siz anlayamazsınız. Ya doğuya gittim, batıya gittim, medreselere gittim, üniversitelere, e biz Kur'an-ı Kerim'i anlamayız. Ya arkadaş, yarattığı kula anlamayacağı bir kitabı Allah niye göndersin ki? Haşa, değil mi? Sümme haşa. Hatta birisine aynı ifadeyi kullandı. Dedim ki arkadaş, hocam ben anlamayacağım bir kitabın dilini niye öğreneyim? Sen niye öğreteceğim diye uğraşıyorsun? Ya dedim sen niye öğreteceğim diye uğraşıyorsun bu dili? Hatta on iki on üç yaşındayken gitmiş Suriye'ye, Şam'da okumuş, müderris olmuş, öğretmen olmuş, kırk iki yaşına, kırk üç yaşına kadar orada okutmuş. Savaş çıkınca Türkiye'ye gelmiş. Burada beraber ders yaptık. Aman diyor, Kur'an'a mana vermeye kalkmayın. Arkadaşların hepsi korktu. Bir de dedi ki sonra küfre girersiniz arkasından. Ya tamam. Nasıl küfre gider adam? Şu şekilde açıklasana. Eğer siz saptırırsanız Kur'an-ı Kerim'deki manayı o zaman kafir olursunuz. Ebu Cehiller gibi, Ebu Leheb'ler gibi, Firavunlar gibi Allah'ın peygamberine sihirbaz derseniz, değil mi? Kur'an'ın bazısına inanıp bazısını inkar ederseniz o zaman kafir olursunuz. Ama bir de ifade var. Kur'an-ı Kerim güzel okuyana bir sevap, zorlanarak okuyan iki sevap diye, değil mi? O adam çünkü ona daha çok emek çekiyor. Kur'an öyle mucize bir kitap ki inanarak okuyanın imanını artırır, inkar içinde olanın küfrünü artırır.
Adam dedi ki, koşarak gelen adam dedi ki, ya Musa, ey Musa, innel mele'e, muhakkak mele takımı var ya, kralın, yani Firavun'un ileri gelen adamları var ya, ileri gelen adamları, milletvekilleri, danışmanları veyahut da işte işte yargıçları, işte ahkam kesenleri, hüküm verenleri say sayabildiğin kadar yetemirune bike, senin hakkında istişare ediyorlar, karar alıyorlar.
Hocam üç telefon geldi. Telefon üç defa geldi.
Liyaktuluke, seni öldürmek için. Fahruç, çık. İnni, şüphesiz ki ben leke minen nasihin, sana nasihatçilerdenim ben. Bak ne kelime kelime, nokta nokta, virgül virgül, fiil, isim, harf tanıyoruz, okuyoruz, anlayabiliyoruz değil mi? Elhamdülillah. Fe harace minha, oradan yani Mısır'dan çıktı Musa Aleyhisselam. Haifen, korkarak, yeterakkabu, böyle araştırarak, Kale, dedi ki Rabbi, ya Rabbi, ey Rabbim, neccini, beni kurtar.
Güle güle hocam, sağ ol.
Neccini, beni kurtar. Minel kavmi zalimin, zalimler kavminden beni kurtar. Dua aynen amin diyoruz. Sadakallahul azim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. İngiliz ajanı konuşuyor. Hocam bize öyle demişler bak. Size selam verdi. Size selam verdi. İngiliz ajanı konuşuyor. Allah Allah.
İyi küfretmiyor.